He?
Bir şey yapmadılar, yemek bir şey yapmadılar.
Ne yapacaklar?
Bizi bıraktılar, hiç bu yanına varmadılar. Öyle mi?
Sen bırakma, boş ver, işe. Geldiği zaman tutma. Tamam mı?
Üstümüze gider, üstümüze kaçar.
Kalsın, kalsın. Sen şey yap, ben de onu değiştiririm. Bez alacağım oradan değiştiririm. Sen onu şey yapma, tutma. İşe gitsin.
<laughs>
Tamam, tamam mı? Küçükken sen temizliyordun, şimdi biz temizleyeceğiz. Bir şey olmaz. İşe gitsin. Tamam mı anne?
İşe de bir bakar hayretine. Geliyorlar mı yani?
Kim geliyor?
Şu adamlar orada.
Sen o adamları göremezsin. Orada apartmanlar var anne.